Değerli Tokat TV izleyicilerimiz, Ankara'da hemşehrilerimizi ziyarete devam ediyoruz. Yine yanımda değerli bir kardeşimiz var. Kendisi hem gazeteci hem yazar. Gerçekten Türkiye'de isim yapmış, muhteşem bir eser çıkarmış ve ikinci baskısı olacak bir kitap var. Bu da kadına yönelik şiddet ve medya diye güzel bir eser olmuş. Evet Hakan Bey, öncelikle sizi kutluyorum. Sizi bir tanıyalım önce. Hakan Erdem kimdir?
Evet, teşekkür ediyorum. Ankara'ya hoş geldiniz bu arada değerli hemşehrilerim. Tokat'tan gelmeniz benim için çok kıymetli. Tokat TV ekranlarında konuşmak da çok değerli. Çünkü Tokat'ı çok seviyoruz. Hakan Erdem, Tokat Reşadiye doğumluyum. 1988 yılında Tokat Reşadiye dünyaya geldim. Ve Selçuk Üniversitesi Gazetecilik bölümünü bitirdim. Yine yüksek lisansı Selçuk Üniversitesi Gazetecilik bölümünde yaptım. Adalet bölümü yine mezun olduk ikinci üniversite olarak. Sonrasında öğretmenlikle beraber üç üniversite bitirerek Adalet Bakanlığı'nda yazı işleri müdürü olarak göreve başladık.
Evet.
13 yıldır da bu görevi sürdürüyoruz.
Maşallah.
Ankara'dayız yıllardır. Ankara'da ikamet ediyoruz.
Evet.
Tokat'ı da gidip geliyoruz sürekli.
Peki Hakan Bey, gerçekten muhteşem bir kitap olmuş. Ben hepsini okuyamadım ama arkadan özetini okudum. Böyle bir kitap yazmak nereden aklınıza geldi?
Benim yüksek lisans tezimdi bu konu. Tezli yüksek lisans yaptığım dönemde kadına şiddetin basında sunumunu yazmıştım. Hocalarım da tezi çok beğendiler ve bunu kitap haline getirmemi önerdiler. Ondan sonra uzun bir çalışma süreci gerçekleşti. 3 sene sonunda bir sene daha çalışarak 4 senelik bir emek ürünü olarak bilimsel sistemle incelediğimiz konuları kitap haline getirdik. Tamamen bilimseldir konular. Hiçbir siyasi bir argüman yoktur içeriğinde. Konunun çözümüne yönelik öneriler ve bu zamana kadar şiddetle ilgili yapılmış çalışmalar, kadına şiddetin temel sebepleri, medyada görünürlüğü, medyanın neler yapması gerektiğiyle ilgili geniş çaplı bir araştırma yaptım. Bu araştırmanın sonucunda da bu kitap çıktıktan sonra çok büyük övgüler gelmeye başladı. Demek ki doğru şeyler yaptım diye düşündüm.
Evet.
Ve sonrasında kitabın birinci baskısı 6 ay gibi kısa bir sürede tükendi. Değerli hemşehrilerimin, kıymetli ailemin, değerli dostlarımın ve okurlarımın aslında bunda payı çok büyüktü. Çünkü kitabı çok benimsediler ve onlar aldıkça, okudukça, imzaladıkça, konferanslara gittikçe mutlu olmaya başladık ve devamını getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Burada sizi takip ettiğimiz kadar bir Tokatlı olarak sizinle tabii gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda ulusal TV'lerde, işte sosyal medyalarda ve belediyelerde falan konferanslar verdiğinizi de öğrendik.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir şey. Peki konferanslarda sizleri kimler davet ediyor? Nasıl oluyor bunlar?
İlk konferansımı Aile Bakanlığımızda Aile Bakanımız davet etti. Mahinur Hanım kitabımı okumuştu. Ve bir gün sonra bana döndü. Bir günde kitap okuduktan sonra döndü. Bu çok değerliydi.
Çünkü kadına şiddet Aile Bakanlığı'nı yakından ilgilendiren bir konuydu. Ve beni davet ettiğinde ben çok şaşırdım. Bir günde kitabı okuyup beni çağırması çok anlamlıydı. Sonra konferansa davet ettiler ve 500 kişilik bir konferans verdik orada. Psikolog, sosyal çalışmacı, Aile Bakanlığı'nın çalışanlarına. Sonrasında diğer kurumlarda davet etmeye başladı. Adalet Bakanlığı, Ceza İnfaz Kurumlarında hükümlü tutuklular, personel ve üniversitelerden davetler gelmeye başladı. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden başladık. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi ve belediyelerde de yine kendi Reşadiye Belediye'mizden başladık. İmza günü de düzenledik orada sağ olsunlar. Sonrasında diğer belediyelere de gitmeye başladık. Şimdi artık Türkiye'nin birçok yerinden konferansa davet ediyoruz. Bunun yanında televizyon yayınları gelmeye başladı. Televizyon yayınlarında da ayda bir genelde davet geliyor. Çıkıyoruz. Orada da bu konuyla ilgili daha ileri nerelere götürebiliriz onu konuşuyoruz aslında. Şiddet konusunu nasıl yeneriz? Ekranda görünen şiddet sorununda neler var? Medya bunu nasıl olumsuzlandırıyor, nasıl normalleştiriyor? Bunun üzerine konuşuyoruz. Aslında bir gazeteci olarak medyayı eleştiren birisiyim bu anlamda. Neden? Çünkü medyanın yaptığı her şey insanlara sirayet ediyor. Bu sirayet sonucunda da çocuklarımız en çok etkilenen gruplar haline geliyor.
Evet.
Biz burada çocuklarımızı ve yeni nesilleri yetiştirmek adına neler yapabiliriz'e bakıyoruz aslında. Onlara daha iyi bir gelecek sağlamak için ekranlardaki temizliğin önemine dikkat çekiyoruz. Bu da diğer kurumların dikkatini çekiyor, bizi mutlu ediyor bu şekilde.
Evet, sanırım bu kitabımızın ikinci baskısı da istek var herhalde.
Evet, şu an baskıya Evet.
Yapacaksınız. Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Burada halkımıza ne söylemek istersiniz son olarak?
Öncelikle hemşehrilerimi çok seviyorum. Tokat Ender Ödül Töreni'ndeydim geçen ay. Beni böyle güzel bir ödüle layık gördüler. Kitabımdan, yaptığım röportaj çalışmalarından dolayı. İnanın iki ödül aldım ama benim ödül benim için çok anlamlıydı. Üçüncü ödülümü de İstanbul'da alacağım. Orada da söylediğim gibi hemşehrilerim her zaman arkamdaydı. Ben hemşehrilerim olmadan bu duruma gelemezdim. Çünkü onların teveccühlerini sosyal medyada, aradıkları telefonda, dernek başkanlarımızın yaptığı teveccühlerde hep gördüm. O yüzden hemşehrilerimi çok seviyorum. Onlar için ne yapabilirsem, onların gururu olabilirsem benim için çok büyük bir onurdur. Onlar arkamda oldukça ben daha başarılı olacağıma inanıyorum. Selamlar gönderiyorum.
Peki, başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim size de değerli vaktinizi ayırdığınız, geldiğiniz için teşekkür ediyorum.